İyi geceler arkadaşlar herkese. Gece saat bir oldu. Arefe gecesindeyiz. Biraz geç davrandım ben. Sarma saracağım, dolma yapacağım yarın için. Böyle salamura yapraklarım vardı. Haşlamaya bıraktım. Patlıcan aldım. Biraz da sebze aldım. Şimdi işin iyi tarafı manav açıktı. Geç saat olduğuna rağmen Esenkent'te manav falan açıktı. Malzemelerim eksikti. Geç gelince buraya tabii. Patlıcan aldım. Kabak aldım. Böyle göstereyim. Maydanoz, sarımsak aldım. Eksiklerim vardı ve evde yaprağım vardı, çıkarttım. Pirinç vardı zaten evde. Sarma dolma yapacağım. Evet, kabaklarımızı oyacağım. Dolma bıçağım olmadığı için şöyle bıçakla ağzını hafiften dönüyorum. Kaşıkla oyacağım. Oluyor oluyor. Bir anda bıçak olmayınca dolma bıçağı dedim nasıl yapacağım. Ama teknolojide çareler tükenmemiş. <laughs> Demek ki daha. Bu şekil oyacağım. Zaten dört tane patlıcan, dört tane kabak. Yaprak ağırlıklı. Evet, patlıcanları, kabakları oydum. Şimdi üzerine biraz tuz atayım. İçini hazırlayana kadar tuzlu suda beklesin. Bunu da atmayacağım arkadaşlar. Sabaha mücver yapacağım. Allah'ın izniyle hayırlı sabahlara uyanırsak eğer. Rabbim kavuştursun hayırlı sabahlara, hayırlı bayramlara. Gözlerim yandı arkadaşlar. Benim her doğradığımda gözlerim mahvoluyor. Bir tane büyük soğan doğradım şimdi dolmanın sarmanın içine. Bir bağ maydanoz, bir tane de sarımsak doğradım. Böyle şimdi bolca salça koyacağım. Organik zeytinyağı koyacağım. Biber salçası. Baharat olarak da sadece kim pardon karabiber ekleyeceğim. Burada da yapraklarımız var. Ve şimdi pirinci yıkayacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir kaşık biber salçası koydum. Karabiber ekledim. Doğradım sebzeleri ekledim. Böyle bolca domates salçası koyacağım. Ve bir e, dolu bardak da organik sıvı yağ. Yetersiz gelirse yine ekleme yapacağım.
Evet arkadaşlar. Gece saat biri geçti, ikiye geliyor. Ben sarmamın dolmamın içini hazırladım. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir sarma dolma içi elde ettim. Bir bardak organik zeytinyağı, bir bardak daha ayçiçek yağı ekledim. iki bardak yağ koydum. Güzel olsun. Biraz sumak eşkisi, toz sumak ekledim. Limon sıktım iki tane. Böyle bol malzemeli, bol salçalı, bol yağlı Hatay sarması dolması yapacağım. Tabii yine biraz malzemelerim eksik. Sumak eşkisi falan eksik, burada yanımda yok. Artık onu da idare edeceğiz. İçine toz sumak koydum, limon sıktım. Üzerine de yine limon sıkarım. Evet, sarmaya devam. Artık bitişini gösteririm. Çünkü sarınca çekecek kimse yok. Tek yaptığım için. Evet, sarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı sardım. Daha bayağı bir pirincim var. Yaprağım var. Yaprak yetersiz gelecek herhalde. Biraz daha yaprak haşlıyorum. Saat gece iki buçuğu buldu. Arefe gecesi. Tabi bayram gününe girdik artık. Ne yapalım, bu gece de böyle olsun. Her gün bayram mı oluyor sanki? Devam sarma sarmaya. Evet arkadaşlar, sarma sarmaya devam. Saat bayağı oldu. İki buçuğu geçti. Bugün bayram gecesi. Geç başladım biraz. Az kaldı ama ya. Gel şöyle bir çek. Bol malzemeli, bol zeytinyağlı. Karışık sarma dolma. Yapraklarım salamura. Geçen yılda yapmıştım, fazla yapmıştım. Bu yılda kullandık. Hiç bozulmadı, etmedi. Evet arkadaşlar, çok şükür sarmamızı sardık. Böyle tencerem vardı, çıkardım içine. Yaprağım böyle kestiğim taraflarını, saplarını falan koydum, dibine tutmasın diyerekten. Böyle dizeceğim. Maşallah bir kazanda sarma dolma oldu. Saat de üç oldu bu arada. Bayağı da bir yoruldum, uykum geldi. Ve kendime böyle bir kahve yaptım. Kahve içiyorum. <laughs> Yoksa uyuyacağım yani. Evet, böyle arkadaşlar. Dolmamız bitti. Tencereye dizdim böyle. Şimdi suyunu koyacağım. Pişmeye bırakacağım. Gece saat üç oldu. Rabbim nasip etsin. Kısmeti olan yesin. Evet, sarmamı ocağa koydum. Pişsin, sabaha hazır olsun. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı bayramlar inşallah. Saat üçü on geçiyor bu arada. Şu küçük süzgeç vardı, koydum süzeyi. İki tane de limon sıktım. Böyle limon içini falan da koydum. Zaten girmez süzeyin içinde olduğu için bir sıkıntı olmaz. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ve üzerine de bir ağırlık bırakacağım. Şimdi alta iner. Böyle arkadaşlar. Evet, suyu alta indi. Bir ağırlık bırakacağım, pişmeye bırakacağım. Ocağı da kısacağım. Sabaha kadar pişer iki üç saatte. En kısık göze alacağım. Sabaha kadar pişer iki üç saatte. Evet, yemeğimizi koyduk. Üstüne de böyle tencereye su koydum, bıraktım açılmasın diyerekten. Başka bir şey yoktu. En uygun oydu. Çünkü buraya daha yerleşmemişiz tam olarak. Ve arkadaşlar bu salamura yaprağım az kalmıştı. Bidondan böyle boşalttım. Çünkü azaldığı için suyu azalmış. Bozulacak, bir daha ne zaman sararım Allah bilir. Pek sık yapmıyorum. Şimdi bunu poşetleyip buzluğa koyacağım. Hem daha güzel olur hem daha da bir yumuşar. Bozulmasın diye difrize atacağım, dondurucuya. Bulaşıklarımı da yıkadım. Saat üç buçuğu buldu. Bugün sabahlayacağım herhalde. Bayram günü de uyuyarak geçireceğim. Çok zekice. Öyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sabah mı artık pişti, ne zaman pişer? O zaman görüşürüz. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Artık sabaha herhalde piştiğini gösteririm. Evet arkadaşlar, böyle poşetledim. Salamura yapraklarım az kalmıştı bidonda. Bunlar da dondurucuya koyacağım. Bozulmasın, küflenmesin diyerekten sizlere de fikir olsun. Bidonunuzda yapraklarınız az kalmışsa kararmasın, bozulmasın diyerekten dondurucuya atabilirsiniz. Yıkamadım, tuzlu haliyle atıyorum. Sadece suyunu süzdürdüm. Ve yemeğimiz de kaynamaya devam ediyor. Altını kıstım, ağır ağır pişsin. Sabaha görüşürüz artık.
Evet arkadaşlar, yemeğimi gece üç buçukta koymuştum. Sabah saat altı olmuş. Kısık ateşe almıştım. Kaynamaya devam ediyor. Pişmemiş ama daha. Bakacağım şimdi. Böyle arkadaşlar, bugün tam bir macera yaşadık. Da bayram bu macerası olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Sonunda sarmamız, dolmamız pişti. Şöyle bir göstereyim tencerede. Bugün mübarek bayram. Rabbim herkesin bayramını mübarek etsin. İbadetlerimizi kabul etsin. Hayırlara vesile olsun inşallah. Kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Amin. Böyle tabağa alacağım. Boşaltmadım leğene çünkü hepsini bugün tüketemeyeceğimiz için tencerede bıraktım. Şöyle servis tabağına alacağım. Taze patlıcan dolması, kabak dolması ve salamura yapraklar. Gece saat üçe kadar bununla uğraştım. üçten sonra da pişirmeye aldım. Bir iki saat uyudum. Kalktığımda zaten pişmişti. Kısık ateşe koydum. Saat altı gibi pişmişti. Zeytinyağlı yaprak sarması, patlıcan kabak dolması. Evet arkadaşlar. Böyle de servis yapıyorum misafirlerime, gelmeyen misafirlerime. <laughs> Geldikleri zaman bakalım. Herkes bir yerlere gitti. Aslında biz kalabalık bir aileyiz de. Tatil dokuz gün olunca aşiret hepsi memlekete gitti. Hepsi Yüksekova'ya gittiler. Kimseyi bulamadık bu bayram. Bir biz kaldık. Böyle de çay arkadaşlar yanına. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. En güzel yarınlar, en güzel bayramlar sizlerin olsun, cümlemizin olsun. Evet arkadaşlar, sarmanın tadına bakayım nasıl olmuş. Şöyle. Bismillah.
Çok güzel tadı arkadaşlar. Zeytinyağlı salamura yaprak sarması. Biraz da çay içeyim. Böyle arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.